Pozlar on numara, rapte yok mana. Aynı siklet bana ve
Rapler 10 numara ama sözlerde yok mana. Pam! Ölüm listesinde ilk olarak lvbel C5 alınıyor. Arkadaşlar, kardeşler, kankalar hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız.
Bazen gümüş bro, bazen keleş. Mario Kart like camdan ateş. Like tek Jordan, fick mal auf Prada. Kafa kırık kankası schießen für para. Her biri tek tek.
Kankas, release day, yeni şarkılar çıktı. Biliyorum bunu her hafta söylüyorum ama bugün saat 21'de Twitch'te buluşuyoruz ve her şarkıyı dinliyoruz. Piyasayı alt üst ediyoruz ve bir konuğum var, yalnız olmayacağım. Yani saat 21'de açıklamalarda Twitch linkimi bulabilirsiniz. Twitch kanalımda buluşacağız. Bugün Joker ve Rapozof'a tepki vereceğiz.
Zatsikinde kelebek etkisi gibi tepki çekti Prisende tek bir diss dahi yapmadım, geri vitessiniz. Umarım tükenir nesliniz. Game over, bittiniz. Gel. Pesimist.
Bye bye. Dersin bulunca parayı bye bye. Atma kaç kere yedin ki havyar kızan. Talikama binince bye bye. Sayba.
Kankas, Joker yeni bir şarkı çıkardı ve Joker yeni bir şarkı çıkarınca her seferinde yer yerinden oynuyor. Yani birisi mutlaka diss ya da punch yiyor. O yüzden şarkıyı merakla sizden dinlemeyi bekliyorum. Joker'i bir aşçı olarak düşünürsek ve rap çorbası olursa onun baharatları mutlaka punchlines, sağlam göndermeler ve sağlam lirikler kankas. Bir konuyu merak ediyorum. Çakal'a diss var mı? Biliyorsunuz geçen Instagram'dan atıştılar.
Bıdı bıdı rap yapan, hani illa özel isim vermem de gerekirse Joker olsun, Hidra olsun. Bu tarz insanların yaptığı müziği beğenmemem.
Bize ne amına koyayım?
Sana kimleri sevmiyorsun diyorlar. Sen de diyorsun ki Joker'i sevmiyorum, Hidra'yı sevmiyorum. Çok da sikimde amına koyayım yani. Ne olur sev ya.
O yüzden kankas, let's go. Arkadaşlar Rapozof ve Joker, şarkının ismi Vizin. Vizin ne demek oluyor ya? Bir bakalım bir iki saniye. Bizon çıkıyor. Vizin. Bilmiyorum kanka, siz bir yorumlarda belirtin Vizin ne olduğunu. Rapozof'u tanıyoruz. Geçen Cezay'la da şarkı çıkarmıştı. Bye bye ne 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 bye bye biliyorsunuz yani. Söyletmeyin bana valla. Ama kanka şarkıya geçmeden şu an bir küçültüp yorum kısmına bakarsanız orada size bir selam çaktım. Allah'ın selamı biliyorsunuz. Ve şarkıyı puanlamanızı istedim. Bunu gerçekten merak ediyorum. Şimdi siz bir aleyküm selam çakarsınız bana ve şarkıyı puanlayın kankas. Yarın akşam siz puanlarınızı yazdıktan sonra ben puanımı yazacağım. Ve azıcık sol tarafta like butonunu bulabilirsiniz. Biliyorsunuz like dilemiyorum ama atarsanız iyi olur. <coughs> Yani <laughs> bir de kankas abone olun. Vallahi abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz, emek veriyoruz. Haydi fazla konuştum, let's go.
Geziyorum yekten caddeleri. Beni kim kaybetti ne deri? Benim müziğim nedir bu? Ben almayayım afiyet olsun. Bak bak kim galip acayip şeylerin peşindesin. Ben hariç herkesi sevdiğiniz lan ne iş? Das ist rap no stress. Çok efekt kanka valla pes. Baktın olmuyor aynen geç. Baktım şişe ben Eko Fresh.
Baktım şişe ben Eko Fresh mi dedi? Vallahi ben anlamadım ama kanka siz yorumlarda belirtin. Sizin çözemediğiniz yok vallahi. Hiçbir şey kaçmıyor sizden. Haydi let's go.
Yokum orada. Bahset rakıdan muhabbet varsa, paradan bahset ya tutarsa diye diye inandım maska. Cheers, Dodge, bilmem valla hola. Amigos, rap'e, aforoz kanka. Kavanoz boş mu hala? Pozlar on numara rapte yok mana. Aynı siklet bana ve sen.
Ya bir saniye. One minute. One minute kankas.
One minute, one minute. Olmaz. One minute.
Bir saniye.
Pozlar on numara rapte yok mana.
Sözler 10 numara. 10 numara deyince kanka reklamlarda çıkıyor. Her yerde çıkıyor. Lvbel C5 kastediliyor. Rapler 10 numara ama sözlerde yok mana. Pam! Ölüm listesinde ilk olarak Lvbel C5 alınıyor.
Numara rapte yok mana. Aynı siklet bana ve sen. Splice'tan oldum prodiger. New school rappers, mumble rappers. Ne anlatıyorsun sarkastik rappers? Bizim
New School Rappers, Mumble Rappers, ne anlatıyorsun sen? Sarcastic Rappers, Mumble Rappers, New School, Paris Blancos. Bunu ölüm listesine almak için yeterli değil. Hadi devam edelim.
Bizim gözüne vizin. Sana yok izin izin vizin. Bizim gözüne vizin.
Reason.
Sana yok izin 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 izin. Bizim gözüne vizin. Sana yok izin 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 izin.
Yine karalayıp atıyorum kenarı kağıdı. Gidip haremi dağıtın, benim kalemi tartabilecek bir terazi yok, aramayın artık. Hava çıkıyorum dedim
Aynen bu ya. Joker, Jokarovic. Vallahi ya özlemişiz. Hadi.
artık. Hava çıkıyorum dedim geceni karartıp. Kana bulanıyor kredi kartı. Aramızda kalibre ve kalite farkı var ama garip tabi kanabisin panik atağını tetiklemesi kaliso.
Aramızda kalibre ve kalite farkı var. Ama garip tabi kanabisin panik atağını tetiklemesi. Kankas güzel söz ya. Aramızda kalibre ve kalite farkı var. Kanabis deyince hep aklım anlayın. Barry Soprano'ya kaçıyor. Mary Jane, Mary Jane. Ama almıyoruz ölüm listesine.
Çeneni dağıtırken o boğazını tıkarım aynı Cebeli Tarık. Nasıl ama bütün amcık ağızları kapattık, bazı geri zekalıların istikakına çöktük her defasında. Piyasa geçiriyordu rhyme spas. Beni oyun dışı bırakamazlar, sıkar karşıma çıkamayan konuşup laf atsın lan. Yazarım altı part kapalı kartı kaldır, seni kurtarabilecek joker hakkı var mı? Tabi gıcık ediyorum seni, tıka kulağını, bana kafa tutan yaşıyor kafa kubarla. Tabi batıyor rahat götüne kapat ulan çeneni, sizi bitirdim ve Türkçe rapi kurtardı. Rapçi oluyor köşede torba tutan bütün ortamın kolpalarının sponsorları varken bir boktan anlamayan o soktuklarıma girsin telefon faturam bir defolmadı.
Kankas gönderme kaçırırsam siz yorumlarda belirtin. Takımız. Haydi bakalım.
Silip attım hepsini. Rekor tanımam, kırıp geçiriyorum işte. Solladım flowlarım normları yerinden oynatıyor. Pop fanı olmadım hatta. Pop dinleyen bir fanım olmadı Hadise dışında.
Bir saniye. Hadiseye diss mi var yoksa yok gönderme var ya, diss demeyelim. Bir saniye bir bakalım şuradan. Flow'larım normları yerinden oynatıyor. Pop fanı olamadım. Evet baksanıza burada da bir kelime oyunu var ha. Flow'larım normları yani Norm Ender'leri yerinden oynatıyor. Pop fanı olamadım. Norm Ender'i ölüm listesine alıyoruz kanka. Hatta pop dinleyen bir fanım olmadı Hadise dışında. Yani bir de O Ses Türkiye'ye bir gönderme var. Bir de Hadise'ye kanka. Hadise'yi de alalım mı? Yok, almayalım ölüm listesine. Ama Norm Ender safe.
Korktuğum başına geldi şok, bu belanın altından da kalktı soktu fena damlat. Reason, reason bana Logic, Cubase, FL ve Reason.
Vizin.
Sensin Met Kubar ve LSD'sin. Düşmanlarım çelik yelek giysin.
Vizin LSD'sin, çelik yelek giysin. Güzel.
Sana yok izin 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 izin.
Rapo.
Gözüne vizin. Sana yok izin izin izin.
Aynen. Kanka şarkımız buydu. Bakalım bir producing'ini kim yapmış? Güzel bir beat olmuş ya. Just a second man. Söz, müzik, mix, yönetmen, kamera, prodüksiyon. Ömer Tekin, produced, Ömer Öztürk. Sağlam, güzel beat. Buradan respect. Şimdi kankas puanınızı belirtiyorsunuz. Genel olarak yorum yapabilirsiniz şarkı hakkında ve yarın hangi şarkıya tepki vereyim onu bir belirtin. Hangi şarkıya tepki vermemi istiyorsunuz? Kankas hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım.